Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yapacağımız çorba, yayla çorbası. Yayla çorbası sade olduğu gibi, et suyuyla da yapılabilir. Burada yapacağımız yayla çorbası, tavuk suyuyla yapılan olacak. Çorbayı kaynatacağımız tencereye, önce bir yumurta kırıyoruz. Üzerine ıslatılmış üç yemek kaşığı pirinç ve üç yemek kaşığı yoğurt ile birlikte iki yemek kaşığı unu ekliyoruz ve beş bardak su ile karıştırmaya başlıyoruz. Bir parça limon tuzu da atıyoruz. İçine atacağımız bu parça, daha önce hazırlayıp derin dondurucuda sakladığımız tavuk haşlama suyu. Birer su bardağı tavuk suyunu plastik kaplara boşaltıp dondurucuda hazır bekletiyoruz. Ocağın altını yakıp tencereyi ocağa alabiliriz. Tavuk suyu kalıbı çorbanın içinde eridi ve yavaş yavaş üzerinden buhar çıktığını görüyoruz. Ocağı kısık ateşe alabiliriz. Bir cezvenin içine biraz yağ ve nane katıp ocağın küçük gözünde pişiriyoruz. Çorbamız pişti. Bir tatlı kaşığı tuz katıp nane sosumuzu da ekliyoruz ve karıştırıyoruz.
Naneleri ekledikten sonra beş dakika kadar daha kaynatıyoruz. Çorbamız hazır. Üzerine biraz kırmızı biber sosu ve biraz taze nane yaprağı koyup lezzetini artırabiliriz. Hepimize afiyet olsun.
Kanalımıza destek olmak için lütfen beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve paylaşmayı unutmayın.